Güne şükranla başla. Her sabah uyanır uyanmaz ilk düşündüğün şey şükür olsun. Sahip olduklarını fark ettiğinde zihnin pozitif frekansta çalışmaya başlar. Şikayette başlayan gün, şikayette devam eder. Ama minnette başlayan bir gün, mucizelere kapı aralar. Beyin, şükür anlarında daha yaratıcı ve huzurlu çalışır. Bu basit alışkanlık, ruh halini tamamen değiştirebilir. Yataktan hemen kalk, erteleme. Alarm çaldıysa kalk. Sadece beş dakika daha uyumak bile bütün gününü verimsiz kılabilir. Ertele tuşu, gün boyu alınacak tüm kararları zayıflatır. Beyin, kararsızlığa alışır ve seni yavaşlatır. Disiplin sabah başlar. Güçlü insanlar güne beklemeden başlar. Derin nefes egzersizi yap. Uyandığında beynin hala yavaş çalışır. Ona oksijen vererek aktive edebilirsin. üç dakika boyunca derin nefes alıp ver. Nefes, zihni berraklaştırır, stresi azaltır. Meditasyon gibi kısa bir nefes rutini beynin enerjisini artırır. Gün senin için daha netleşir. Soğuk su ile yüzünü yıka. Soğuk su, vücudu uyarır ve beynin uyanmasını sağlar. Bu küçük ama etkili hareket, sinir sistemini canlandırır. Kendini taze hissedersin. Soğuk su ile yüz yıkamak, zihinsel uyanışı hızlandırır. Aynı zamanda tembelliği kırar. Gün boyunca daha dinç kalırsın. Telefonu ilk otuz dakika eline alma. Sabah ilk işin telefona bakmak olmasın. Bildirimler, zihnini anında kaosa sürükler. Sosyal medya veya haberler, senin enerjini emer. Bunun yerine sessizlikte kendinle kal. Zihnini dış dünya değil, sen yönlendir. Güne sahip çıkmak senin elinde. Gözlerini güneşe aç. Doğal gün ışığı, beynin biyolojik saatini ayarlar. Sabahları dışarı çıkıp beş dakika gün ışığı almak, serotonin salgısını artırır. Bu da mutluluğu ve dikkati tetikler. D vitaminini doğal almak bedenine iyi gelir. Işıkla uyanmak, yapay ışığa göre çok daha etkilidir. Zihnin tazelenir. Günlük hedefini yaz. Sabah kısa bir not al, bugün ne yapacaksın? Hedef belirlemek, beynin dikkatini odaklamasını sağlar. Yazmak düşünceyi netleştirir. Kararsızlığı azaltır, motivasyonu yükseltir.
Bugün bunu yapacağım demek, seni harekete geçirir. Beyin netlik ister. on sayfa kitap oku. Sabahları kısa bir okuma seansı, zihnini keskinleştirir. Her gün on sayfa, yılda on beş yirmi kitap eder. Beyin sabah daha açık ve bilgiyi kolay emer. Kendini geliştirmek için mükemmel bir zaman dilimi. Özellikle kişisel gelişim kitapları zihni motive eder. Bilgi, zihnin yakıtıdır. Kısa egzersiz yap. on dakikalık hafif egzersiz bile yeterlidir. Vücut hareket ettikçe beyinde aktive olur. Kan dolaşımı artar, beyin daha hızlı çalışır. Bu alışkanlık depresyon riskini azaltır. Sabah sporları zihinsel dayanıklılığı artırır. Enerjin gün boyu yüksek kalır. Aynaya bak ve kendinle konuş. Gözlerinin içine bakarak güçlü sözler söyle. Ben güçlüyüm, bugün elimden gelenin en iyisini yapacağım. Bu olumlamalar zihni programlar. Beyin, söylenenleri gerçek gibi algılar. Olumlu iç diyalog, özgüveni artırır. Kendinle savaşma, dost ol. Soğuk duş al, soğuk duş, stres hormonlarını azaltır. Kan dolaşımını hızlandırır, beyne daha fazla oksijen gider. Kendini yenilenmiş hissedersin. Aynı zamanda irade gücünü de geliştirir. İlk başta zor gelebilir ama alışkanlık haline geldiğinde bağımlılık yapar. Güne zinde başlamak için birebir. Zihinsel sessizlik anı yarat. Bir dakika bile sessiz kalmak yeterlidir. Zihnin gürültüsünü dinlemeyi öğren. Sessizlik, farkındalığı artırır. Günün planı daha netleşir. Kendi iç sesini duymak için dış sesi kısmalısın. Bu anlar, zihinsel temizlenmeyi başlatır. Bugün neye odaklanmalıyım? Sorusu. Bu soru zihni yönlendirir. Beyin, odaklandığı şeyi büyütür. Dağınık hedefler, dağınık sonuçlar getirir. Ama net bir odakla ilerlemek, başarıyı hızlandırır. Her gün farklı bir öncelik belirlemek seni geliştirir. Bu soru seni yönsüzlükten kurtarır. Kendine güçlü bir soru sor. Bugün daha iyi bir ben olmak için ne yapabilirim gibi sorular sor. Zihin sorulara cevap aramaya başlar. Bu yönlendirme, bilinçaltını etkiler. Soru sormak gelişimin kapısını açar. Güçlü sorular, güçlü cevaplar doğurur. Güne güçlü bir farkındalıkla başlarsın. Sabah günlüğü tut.
beş dakikalık bir yazı yeterli. Zihninden geçenleri yaz, duygularını dışa aktar. Seni hafifletir ve netleştirir. Günlük tutmak, beyinle duygular arasında köprü kurar. Zihinsel boşalma sağlar. Daha sakin ve organize hissedersin. Kendine söz ver. Sabah verdiğin söz, bilinçaltına kaydolur. Bugün enerjimi koruyacağım gibi küçük sözler bile etkilidir. Zihnin bu sözlere sadık kalmak ister. Bu da davranışlarını şekillendirir. Kendine verdiğin söz, seni güçlü yapar. Sözünü tutmak karakter geliştirir. Müzikle ruhunu yükselt. Pozitif ve sakin müzikler, beynin frekansını değiştirir. Sabahları hafif müzik dinlemek moralini yükseltir. Beyin ritme uyum sağlar. Enerjin yükselir, motivasyonun artar. Bu alışkanlık ruh halini dönüştürür. Müzik, zihnin yakıtıdır. Sabah kahveni yavaş iç. Kafeini aceleyle tüketme. Bir ritüel gibi düşün. O anı fark ederek yaşamak, farkındalığı artırır. Kahvenle birlikte kendine vakit ayır. Bu sana gün boyunca zihinsel netlik kazandırır. Küçük ritüeller beyni rahatlatır. Zihinsel prova yap. Gözlerini kapat ve gününü zihninde canlandır. Hangi görevleri nasıl tamamlayacağını hayal et. Bu teknik sporcular tarafından da kullanılır. Zihin gerçek ile hayali ayırt edemez. Ne kadar net hayal edersen, o kadar kolay başarırsın. Hazırlıklı bir zihin güçlüdür. Takdirle güne başla. Kendini takdir et. Dün yaptıkların için teşekkür ederim de. Beyin ödül peşindedir. Bu içsel ödül sistemi motivasyonu artırır. Takdir görmek istiyorsan önce kendine ver. Bu, özgüveni besler. Aynı saatte uyan. Beyin düzeni sever. Her sabah aynı saatte kalkmak biyolojik ritmini ayarlar. Bu ritim, zihinsel verimliliği artırır. Kaliteli uyku ve düzenli kalkış, zihni güçlendirir. Her gün aynı saatte uyanan kişi daha üretken olur. Disiplin sabah saatinde başlar. Hayalini hatırla. Kendine ben neden uyanıyorum sorusunu hatırlat. Hayalini düşünmek motivasyonu tazeler. Hedefin zihinde canlı kalması çok önemlidir. Beyin amaçsız kalırsa enerji kaybeder. Ama bir hayale hizmet ettiğini bilirse kendini toparlar. Her sabah hayalini canlandır. Kısa dua ya da meditasyon.
Ruhsal bir bağlantı kurmak zihni sakinleştirir. Dua etmek ya da iki dakika sessiz kalmak odak kazandırır. Bu stres düzeyini düşürür. Beyin rahatladığında daha yaratıcı olur. Manevi bağ, içsel gücünü hatırlatır. Sabah zihnini sadece bedensel değil, ruhsal da besle. Kendine gülümse. Sabah aynaya gülümse. Bu bile hormonlarını değiştirir. Beyin gülümsemeyi mutluluk sinyali olarak algılar. Bu refleksin etkisi tüm gününe yansır. Kendine iyi davran, bu beynini sevindirir. İyi başlayan gün iyi biter. Bugün mucize bekliyorum düşüncesiyle başla. Sabah bu cümleyi kur, bugün güzel bir şey olacak. Beyin, bu yönde ipuçları arar. Güne umutla başlamak seni güçlü yapar. Negatiflik yerine ihtimalleri düşün. Beynini mucizelere aç. Ne düşünürsen, onu yaşarsın.